Ayşe annemizin anlattığı bir hadis-i şerif vardı. Buhari'de var. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yesumu fil cahiliye yevmu aşura fil Mekke. Mekke'deyken Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Aşure gününde oruç tutardı. Peygamber olmadan önce de tutardı. Peygamber olduktan sonra da Mekke'deyken oruç tutardı. Kânet Kureyşun tesumu. Kureyş müşrikleri de tutarlardı. İbrahim Aleyhisselam'ın anısına devam ettirirlerdi onu, hatırasını. Onlar da oruç tutardı. فَلَمَّا قَدِمَ النَّبِيُّ el-Medine, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret edip geldiği zaman sâmehu, o orucu tutmaya devam etti. Ve emara bisavmihi, o günü ümmetine de emretti. Aşure günü oruç tutmayı. Sonra felemma ra'al yahud yasumun fih, Medine'deki Medine ehli içerisinde Yahudiler vardı. Onların da oruç tuttuğunu gördü. Yahudilerin de oruç tuttuğunu görünce onlara sordu. Ma hadal yevmullezî tesumûne fih. Siz bugün de neden oruç tutuyorsunuz? Aşurenin sizce anlamı ve önemi ne? Onlar da dediler ki Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem, Hâzel yevmullezî neccallahu Musa ve beni İsrail'e min Firavun. Bugün öyle mübarek bir gündür ki, bugün de Allah Musa aleyhisselamı ve İsrailoğullarını Firavun'un şerrinden kurtardı. فَغَرَّقَهُ fil bahr. Firavun'u o gün denizde boğdu. Hâzâ yevmun salih. Bugün çok salih bir gündür. Çok mübarek bir gündür. Dolayısıyla biz de onun için önem veriyoruz. Ayrıca dediler, Hâzâl yevmullezî istevet sefinetu Nuh alel cudi. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi de Aşure gününde Cudi üzerine indirildi. Dağın üzerine indirildi. Peygamber Efendimiz bunu reddetmedi. Zaten başka hadis-i şeriflerde de Peygamberimiz bunu vurguluyor. Recep-i Şerif'le alakalı hadislerde de vurguluyor. 7. ay olan Recep-i Şerif'te bindiler. Senenin 1. ayı olan Muharrem'in 10. günü indiler gemiden diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Yani 6 ay sular üzerinde gemide bulunmuşlar. İşte onlar da diyorlar ki Allah'ın yüce peygamberi Nuh Aleyhisselam ve beraberindekiler karaya indiler. Sonra ne oldu? Fesama Nuhun ve Musa yevmu Aşura. O gün Aşure günüydü. Allah Celle Celaluhu'nun bu iki nebisi peygamberi Nuh Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam oruç tuttular. Şükren lillah, Allah'a şükür için, teşekkür için. Allah madem bizi kurtardı, biz de onun anısına oruç tutuyoruz dediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ve ene ahakku bi Musa minkum. Onun anısını yaşatmaya ben daha layığım dedi. Ve yine ne yaptı? Fesame, yine oruç tutmaya devam etti. Ümmetine de tabi oruç tutun, devam edin dedi. Ancak bir farkla ki dedi ki bundan sonraki sene inşallah bir gün öncesi ya da bir gün sonrasıyla tutun. Yahudilere benzememek için. Aşure gününün orucu güzeldir, üstündür, mübarek bir gündür. Ancak Yahudilere benzememek için 10. günle birlikte bir gün öncesi 9-10 ya da 10-11 tutmayı tavsiye ediyor. Ya da 3 gün daha güzeli. 9'u, 10'u ve 11'i. Aşure orucunu tutarsanız bir günde ne kadar sevap kazanırsınız? Bir senelik normal zamanlarda tutacağınız bir senelik nafile oruç sevabı kazanırsınız. Sıyamu aşura yükeffiru seneten. Başka hadiste de yükeffiru seneten madiyeten. Geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olur. Büyük günahlara değil de yani küçük günahlara. Çünkü büyük günahlar için özel tövbe gerekir. Tabi bir gün öncesi ve bir gün sonrasıyla tutarsanız o da ayrıca sevap. Ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Aşure'nin dışında Muharrem'de de yine oruçların eftal olduğunu söylüyor. Eftalu siyam ba'de Ramazan şehrullahil Muharrem. Ramazan ayından sonraki tutulabilecek en üstün oruç Allah'ın ayı olan şehrullahil Muharrem. Allah'ın ayı olan Muharrem ayındaki oruçtur diyor ve alimlerimiz diyor ki işte bu orucu kastediyor. Hangi oruç? Aşure orucu. Aşure'den sonra da ay sonuna kadar 20 güne yakın zaman var Muharrem ayından. İşte Muharrem ayının her bir orucu 30 güne denk geldiğini, normalde başka zamanda tutulacak 30 günlük nafile oruç sevabına denk geldiğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor.